Pakistan'da bombalı saldırı düzenlendi. Pakistan, 13 askerin hayatını kaybettiği saldırıdan Hindistan'ı sorumlu tutuyor. Pakistan'ın Afganistan sınırına yakın bölgedeki Hayber Pahtunhva eyaletinde terör saldırısı meydana geldi. Hareket halinde olan askeri konvoyun yakınına yerleştirilen patlayıcı uzaktan infilak ettirildi. Saldırı sonucu ilk belirlemelere göre 13 asker öldü, 14'ü sivil, 24 kişi yaralandı. Pakistan, saldırıdan Hindistan'ı sorumlu tuttu. Pakistan Silahlı Kuvvetleri Halkla İlişkiler Servisinden yapılan açıklamada, söz konusu saldırıyı Hindistan'ın planladığı ve Pakistan Taliban'ının gerçekleştirdiği savunuldu. Saldırının ardından gerçekleşen çatışmada 14 teröristin etkisiz hale getirildiği belirtilen açıklamada, Pakistan, Hindistan destekli terörizmi ülkeden söküp atma kararlılığını sürdürmektedir ifadesi kullanıldı.
मुरत्तब करके आगे बढ़े। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
Türkiye, Pakistan'ın Afganistan'a sınırı bulunan Hayber Pahtunhva eyaletinde düzenlenen terör saldırısını en güçlü şekilde kınadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da taziye mesajı geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan'a yönelik gerçekleştirilen menfur terör saldırısını lanetliyorum. Saldırıda hayatını kaybeden Pakistanlı kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, yaralananlara acil şifalar temenni ediyorum. Dost ve kardeş Pakistan halkına ve hükümetine taziyelerimi iletiyorum, dedi. Pakistan'a destek mesajı veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye olarak her zaman ve her konuda olduğu gibi terörle mücadelesinde de kadim dostumuz Pakistan'a desteğimizi sürdürecek, sevinçli günlerinde olduğu gibi zor günlerinde de kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.